Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki gerginlik bir kez daha silahlı çatışmalar boyutuna ulaştı. Azerbaycan'ın Ermenistan sınırında kalan Tovuz bölgesinde geçtiğimiz pazar akşamı başlayan çatışmalarda can kayıpları yaşandı.
Dünən günorta saatlarında Ermənistan, Azərbaycan-Ermənistan dövlət sərhədinin Tovuz istiqamətində növbəti hərbi təxribat törədib.
Bölgedeki durum tedirginlikle izleniyor. Çatışmalar henüz başka bölgelere sıçramadı ya da adına savaş diyebileceğimiz bir hal almadı. Ama zaten ilişkileri bayağı gergin olan bu iki ülkenin resmen bir savaşa girmeleri de an meselesi. Bunu tabii ki istemeyiz. Her savaş acı demek, ölüm demek, bir daha asla eskisi gibi olmayacak hayatlar demek. Bir savaş ihtimalinde neler olup biteceğini elbette kimse bilemez. Hele ki günümüz savaşlarında. Ama yine de rakamların gerçekliği diye bir şey var. Gelin şimdi çok basit bir karşılaştırma yapalım. Bu arada bu karşılaştırma için kullandığım sayıları nereden aldığımla ilgili kaynakları da açıklama kısmına koyacağım. Siz de oradan inceleyebilirsiniz. Azerbaycan'ın nüfusu aşağı yukarı on milyon, Ermenistan'ın nüfusu ise iki nokta dokuz milyon, yani o da yaklaşık olarak üç milyon diyebiliriz. Sayılara bakıldığında Azerbaycan aklınıza gelebilecek her alanda daha üstün, daha fazla askere, daha fazla yedek askere, askerliğe elverişli daha fazla vatandaşa sahip, daha çok tank, daha çok zırhlı araç ve tabii ki daha çok hava aracı var Azerbaycan'ın. Aslında her iki ülke de Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Zaten aralarındaki gerginliğin Karabağ Savaşı'na dönüşmesi de Sovyet otoritesinin ortadan kalkmasına paralel olarak yaşanmış. Soğuk Savaş yılları boyunca Moskova'nın otoritesiyle dişlerini sıkarak bekleyen iki ülke, birliğin çözülmeye başladığı yıllarda Dağlık Karabağ bölgesi yüzünden karşı karşıya geldi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başlayan olaylar Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla çatışmalara dönüştü. yirmi beş Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı kentinde Ermeniler tarafından katledilen yüzlerce Azerbaycanlı zaten dolup taşan bardağa büyük bir damlaydı. bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar süren savaş sonucunda Dağlık Karabağ bölgesi Ermenistan tarafından işgal edildi ve hala işgal altında. Azerbaycan ve Ermenistan Hava Kuvvetleri'nin bugünüyle ilgili konuşmadan önce iki ülkenin karşı karşıya geldiği Karabağ Savaşı ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında iki ülkenin karşı karşıya geldiği ilk sıcak savaş buydu. Çünkü daha öncesinde biraz önce de söylediğim gibi iki ülke de Sovyetler Birliği'nin bir parçasıydı ve iki Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin sıcak bir savaş içine girmesi tabii ki söz konusu değildi Sovyetler Birliği dağılmadan önce. Karabağ Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'nden henüz ayrılan iki ülkenin hava kuvvetlerinin bütününü, uçaklarını, helikopterlerini tabii ki eski Sovyet yapımı hava araçları oluşturuyordu. Aslında bugün de pek farklı değil bu durum. Birazdan geleceğiz iki ülkenin bugününe de. Karabağ Savaşı sırasında her iki ülke de Mi sekiz ve Mi on yedi helikopterlerini bolca kullandı. Her iki taraf için de Mi yirmi dörtler savaşa damgasını vurmuş helikopterlerdi. Mi yirmi dört bir saldırı helikopteri ve Karabağ Savaşı sırasında iki ülke tarafından da aktif olarak kullanıldı.
Savaş uçağı tarafında o yıllarda Ermenistan'ın neredeyse hiçbir gücü yoktu. Karabağ Savaşı sırasında sadece iki adet Su yirmi beşe sahipti Ermenistan ve bunlardan biri de dost ateşiyle düşürülmüştü. Birkaç tane de Su on yedi ve Su yirmi ikiye sahipti Ermenistan ama toplam savaş uçağı sayısı iki elin parmaklarını geçmiyordu Ermenistan'ın. Azerbaycan ise özellikle uçaklar tarafında Ermenistan'a göre çok daha güçlüydü. Aralarında MiG yirmi beş ve Su yirmi dördün de olduğu ve çoğunluğun MiG yirmi birlerin oluşturduğu pek çok savaş jetine sahipti Azerbaycan. Tabii ki sayı olarak daha fazla hava aracına sahip olduğu için Azerbaycan'ın kayıpları çok daha fazlaydı. yirmi sekiz savaş uçağı ve on dokuz helikopteri düşürülmüştü Azerbaycan'ın. Hatta yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan ikide vurulan Azerbaycan Hava Kuvvetleri'ne ait bir Mi sekiz helikopterinde kırk dört asker şehit olmuştu. Ki bir helikopter kazası için çok fazla can kaybı. Bir helikopter kazasında normalde bu kadar fazla can kaybı yaşanmaz. on yedi Mart bin dokuz yüz doksan dörtte Ermenistan yanlışlıkla bölgeden geçen İran Hava Kuvvetleri'ne ait bir C yüz otuzu da vurmuştu. Tabi sonrası diplomatik kriz. Bu da o dönem için kayda değer bir başka olaydı. Peki bugün iki ülkenin hava kuvvetlerini karşılaştırdığımız zaman ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Tabii ki her ülke bu tür bilgileri gizli tutmaya çalışır. Yani doğru, kesin bilgilere ulaşmak her zaman mümkün olmuyor bu tür konularda ama elime bir P D F geçti. Bu P D F Flight Global'de yayınlanmış. Bildiğiniz gibi bu da en prestijli havacılık yayınlarından biridir. Ee, dediğim gibi bu kaynağı da açıklama kısmına koyacağım. Siz de o P D F'e açıklama kısmındaki linkten ulaşabileceksiniz. Azerbaycan'ın elinde beş adet MiG yirmi bir, on iki adet MiG yirmi dokuz ve on iki adet de Su yirmi beş savaş uçağı var. Buna karşın Ermenistan'ın aktif olarak kullandığı sadece dokuz adet Su yirmi beşi var. Tabi siparişini verdiği Su otuzlar mevcut ama bu uçaklar henüz teslim alınmamış. Yani savaş uçağı açısından aralarındaki fark ortada. Aynı fark helikopter tarafında da devam ediyor. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin toplam helikopter sayısı seksen sekiz iken Ermenistan'ın sahip olduğu helikopter sayısı sadece yirmi yedi. Bunun dışında her iki ülkenin de eğitim uçakları var. Tabii bir sıcak savaş sırasında bunlar etkisiz olduğu için burada çok bahsetmiyorum. Ee, listede görüyorsunuzdur zaten ya da göreceksiniz. Ayrıca iki ülkenin de askeri nakliye için kullandığı uçak Ilyushin yetmiş altı. Azerbaycan'da bir adet, Ermenistan'da üç adet bulunuyor. Bunun dışında Azerbaycan envanterinde İsrail üretimi olan kırka yakında insansız hava aracı var. Her iki ülkenin de sahip olduğu savaş uçağı Su yirmi beş. Tahmin edebileceğiniz gibi Sovyet tasarımı bir savaş jeti. Azerbaycan'da on iki adet var, Ermenistan'da dokuz adet. bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana etkin olarak kullanılıyor bu uçaklar. Ama tabii geçmişi bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar dayanıyor Su yirmi beşlerin. Soğuk Savaş gerginliğiyle Sovyet Kara Kuvvetleri için yakın hava desteği sağlaması amacıyla üretilen, üretilmesi kararlaştırılmış ve bin dokuz yüz altmışlarda tasarlanmaya başlayan bir uçak Su yirmi beş.
bin dokuz yüz seksenli yılların başında kullanıma girmiş. Özellikle tanklara karşı çok etkili ve evet, Batı bloğundaki rakibi A on. Azerbaycan Hava Kuvvetleri'nin en etkili, en güçlü silahlarından birisi, hatta Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturan uçak MiG yirmi dokuzlar. Dördüncü nesil bir savaş jeti biliyorsunuz MiG yirmi dokuzlar. bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana aktif olarak kullanılıyor ve dağılmadan önce de Sovyetler Birliği'nin yine e, hava kuvvetlerinin, Kızıl Ordu'nun hava kuvvetlerinin bel kemiğini oluşturan, en önemli parçasını oluşturan ve e, binden fazla e, sahip olduğu Sovyetler Birliği'nin çok önemli bir uçaktı MiG yirmi dokuz. Sovyetler Birliği Soğuk Savaş yıllarında yeni nesil savaş jetlerini en kötü senaryoları göz önünde bulundurarak geliştirmişti. MiG yirmi dokuz olası bir nükleer savaş esnasında bile uçabilecek yeterlilikteydi. Havada bir kez yakıt ikmali yaparak beş bin kilometreden fazla uçabiliyordu ki bu da uçsuz bucaksız Sovyet topraklarını rahatça koruyabilmesi demek. Dünyada ilk kez kaska monte edilen bir nişanlama sistemi yine MiG yirmi dokuzlarda kullanılmıştı.
Uh-oh.
Çok üstün manevra yeteneklerine sahipti. Yapabildiği kaçınma manevraları onu eşsiz kılıyordu. Kısacası Mikoyan Guroviç bütün hünerlerini sergilemişti bu uçakta. Bahsetmemiz gereken bir diğer uçak da bence MiG yirmi bir. Elimizdeki bilgilere göre Azerbaycan Hava Kuvvetleri bu uçaklardan hala beş tanesini kullanıyor. İlk uçuşunu bin dokuz yüz elli beş yılında gerçekleştirmiş ve tüm varyantlarıyla on bin adetten fazla üretilmiş MiG yirmi bir. Bu bile onu özel kılıyor. beş haneli üretim rakamlarına çıkan bir savaş jetinden bahsediyoruz. İlk versiyonları ikinci nesil savaş jeti olarak kabul ediliyor ki artık günümüzde beşinci nesil savaş jetleri uçuyor. Yani günümüzde hala MiG yirmilerin uçuyor olması bence bu açıdan da çok ilginç. Soğuk Savaş yıllarında Hindistan bu uçakların Sovyetler Birliği'nden sonraki en büyük kullanıcısı olmuş. Hatta kullanıcısı olmanın ötesine geçip üretimini de yapmış. Sovyetler Birliği tarafından Hindistan'a verilen lisans da bu uçaklardan bine yakın Hindistan topraklarında üretilmiş ve yüz on üç tanesi halen aktif olarak kullanılıyor. MiG yirmi birleri halen aktif olarak kullanan bir diğer ülke de Suriye. En son elli üç tanesini aktif olarak kullanıyordu Suriye Hava Kuvvetleri. Ya tabii bir soğuk savaş ikonunun burnumuzun dibinde bir yerlerde böyle kulakları kanatan sesiyle hala inip kalkıyor olması bence çok ilginç. Ayrıca Suriye İç Savaşı'nda yirmiden fazla MiG yirmi bir düşmüş ya da düşürülmüş. Bu küçük detayı da belirteyim. Evet, rakamlar böyleydi ama elbette ki iki ülke arasındaki e, güç dengesi sadece bunlara bağlı değil biliyorsunuz. Bölgenin güçlü oyuncuları var. Rusya var, Türkiye var, İran var. Bunlar da elbette bu işin bir tarafında. Türkiye doğal olarak Azerbaycan'ın arkasında. Geçtiğimiz günlerde hatta Türk F on altıları Ermenistan sınırında uçuş yaptılar.
Bu gün Türkiyənin F on altı qırıcıları havaya qaldırılıb. Qırıcılar Ermənistanla sərhəd ərazilərdə manevrlər eləyib Azərbaycana dəstək nümayiş etdiriblər.
Yani e, aslında şunu da diyebiliriz. Azerbaycan Hava Kuvvetleri envanterine iki yüzden fazla F on altıyı da katabiliriz. Yine de savaşlar olmasın, acılar yaşanmasın diyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.